Hepimiz hayatımıza iyi ve güzel davranışları almak, kötü, bize zarar veren davranışları da hayatımızdan çıkarmak isteriz. Hayatları düzenli olan, kitap okuyan, beden ve ruh sağlıklarına dikkat eden, aileleriyle, çocuklarıyla ilişkileri güzel olan insanları görüp onlara öykünürüz. Bunların iyi ve güzel olduğunu bilmekle beraber çoğu defa hayatımızda bunları almakta zorlanırız. Peki ama neden? Gözümüzle görüp, mantığımızla kabul ettiğimiz bu güzel davranışları neden hayatımıza alamayız? Çünkü bir şeyin alışkanlık haline gelmesi, bu ister iyi bir davranış, ister kötü bir davranış olsun, öncelikle bedenimiz tarafından ya da duygularımız, ruhumuz tarafından bir dirençle karşılanır. Hani vücuda giren bir mikrop gibi düşünelim. Öncelikle vücudun onu tanıması lazım. Bu ne? Bunu nerede kullanacağım? Ya da vücuda giren herhangi bir madde iyi mi, kötü mü? Nereye alacağım? Bu bir vitamin mi? Vücuttan atılması gereken toksik bir madde mi? O yüzden öncelikle bunu netleştirmemiz lazım. Bir davranışın iyi olduğunu bilmemiz, o davranışı hayatımıza yerleştirmemiz için yetmiyor. Bunun için kendimizin ikna olması gerekiyor. Evet, bu davranış güzel bir davranış. Bununla beraber ben bu davranışı hayatıma alırsam hayatımda şöyle bir değişiklik olacak ve ben bu değişikliği istiyorum. Bu cümleyi net bir biçimde söylediğimizde ve kendimizle mutmain, emin olduğumuzda artık onu bir alışkanlık haline getirebilecek ikinci safhaya geçeriz. O ikinci safha nedir? O ikinci safhadaysa alışkanlığı çok büyük parçalar halinde değil, küçük minik minik parçalar halinde hayatımıza sokmak. Yani eğer kitabı okuma alışkanlığını hayatımıza dahil etmek istiyorsak 300 sayfalık, 500 sayfalık kitaplarda değil, 10 sayfayla başlamalıyız. Her 10 sayfa kitabı okumak bizim için o alışkanlığa giden aslında çok büyük bir adım. Bundan sonra ise 3. safha gelecek. Bu alışkanlığı, o iyi alışkanlığı sürekli gözümüzün önünde tutmak. Yani kitap okuma alışkanlığını eğer kazanmak istiyorsak, sevdiğimiz ve beğendiğimiz kitabı yatarken başucumuzda görmek, sürekli çantamızda taşımak, o alışkanlıkla sürekli hemhal olmak için fırsatlar oluşturacak. Bu üç şey iyi bir alışkanlığı hayatımıza almak için 3 altın kuraldır. Bunu şimdi sana küçücük bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Vaktiyle bir delikanlı bir genç kıza aşık oluyor. Genç kız da delikanlıya. Genç kız bir an önce delikanlının evini görmek ve bir an önce evlenmek istiyor. Ondan evlenme teklifi ya da duygularını açmasını bekliyor. Fakat delikanlı o kadar pasaklı, o kadar kirli bir eve sahip ki genç kızı evine davet edemediği gibi ona açılamıyor da. Çünkü hayatın her tarafı adeta çöp. Günlerden bir gün genç kız dayanamıyor ve bir sürprize delikanlının yanına geliyor.
Ceketinin altında bir şey saklıyor. Onu bir çıkarıyor böyle uzatıyor. Kıpkırmızı bir gül. Delikanlıya aşkını o gülle ifade ediyor. Delikanlı gülü aldığında çok mutlu oluyor. Evine gidiyor ve bu değerli emaneti bir vazonun içerisine koymak istiyor. Şöyle bir bakıyor, bir vazo. Fakat vazo çok kirli. Önce vazoyu yıkıyor, içine koyuyor. Diyor, çok güzel oldu. Onu bir sehpanın üzerine koyup izlemek istiyor. Fakat sehpa da çok kirli. Bu defa sehpayı temizliyor. Sehpanın üzerine gülü koyuyor. Çok güzel. O arada yerdeki kırıntıları görüyor. Kırıntıları da temizliyor. Sonra sehpaya bakarken penceredeki kirleri görüyor. Perdeyi, halıyı, odayı derken delikanlı o bir gülün hürmetine bütün evi temizliyor. Evet, sonrasında ne oluyor bilmiyorum. Ama bildiğimiz bir şey varsa bu hikayede o küçücük sebep, delikanlının kendini ikna etmesi, o gülün güzel bir vazoda durması gerektiğine kendini ikna etmesi, o küçücük adım hayatını tamamen değiştirdi. Alışkanlıklar edinmek için bu 3 altın kurala uyarsak hayatımıza alamayacağımız, katamayacağımız hiçbir alışkanlık olamaz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.